Yüzü buzla silmek gözenekleri sıkılaştırır.
Tabii ki mit. Buz uygulamak soğuk etkisiyle gözenekleri geçici olarak dar gösterebilir ama yapısını kalıcı olarak değiştirmez. Gözenek boyutu genetik, kolajen yapımız ve cilt bakımına bağlıdır.
Yüzü sabunla yıkamak sivilceleri geçirir.
Mit, çünkü sabun cildin pH'ını bozarak bariyeri zayıflatır, tahrişe ve iltihaplanmaya yol açabilir. Akne tedavisi için cilt pH'sına uyumlu olan nazik temizleyiciler önerilir. Sabun kesinlikle önermiyorum.
Diş macunu sivilceyi kurutur.
Evet, bu çocukluğumuzda böyle büyüklerimizin bize sıkça tavsiye ettiği bir şey ama bu bir mit. Diş macunundaki florür, mentol ve sodyum lauril sülfat cildi tahriş eder, kızarıklığı arttırabilir. Akne tedavisi için salisilik asit veya benzoil peroksit gibi içerikler kullanılmalıdır.
Yaşlanma belirtileri 25'li yaşların sonlarında başlayabilir.
Evet İrem, bu gerçek. Kolajen üretimimiz genellikle 25 yaş civarında azalmaya başlar. Bu nedenle erken yaşta güneşten korunmak ve sağlıklı yaşam alışkanlıkları edinmek çok önemlidir.
Güneş ve deniz suyu cilde iyi gelir, sivilceyi kurutur.
Bunu mit olarak değerlendiriyorum. Yani güneş geçici olarak sivilceleri kurutabilir, bir antiinflamatuar özelliği var ama yoğun maruziyette tam tersine pigmentasyon yapabilir. Ultraviyole hasarı nedeniyle lekelenme riskini arttırır. Deniz suyu da içindeki mineraller nedeniyle antiseptik özellik gösterir aslında ama yine uzun maruziyetlerde bu tuz ve mineraller cildi kurutabilir, bariyeri zayıflatabilir ve akne alevlenebilir.